Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım, neyse halimiz. Duyuyorsun değil mi? Hırlıyor. Benim kediler de köpek gibi hırlıyor. Şimdi binanın içinde birileri yürüyor. Benimkiler hemen böyle bir etrafım, bak koruyucular ha. Etrafımı bir sarıyorlar hemen, böyle birisi kafamın oraya çıkıyor. Birisi koltuğun üzerine, birisi, ikisi yerde bekliyor böyle. Hırlıyorlar biliyor musunuz? Hırlayarak kapıya doğru dönüyorlar ve hırlıyorlar. İnanabiliyor musunuz? Yani sanki bir köpek gibi beni korumaya çalışıyorlar. Çok akıllılar. Evet, şimdi burada diyor ki <clears throat> sıkıntıların evet var ama geçecek, merak etme. Ne zamandır yaşadığın haksızlıklar, sıkıntılar, sorunlar, bunlar artık böyle yani o kadar çok içinde kabardı kabardı ki böyle taşmak üzere, tamam mı? Yani böyle ne oluyor? Bu bir de sende öfke yapıyor, sinir yapıyor. <laughs> Gerçekten böyle herkese saldırmak falan isteyebilirsin ama dikkatli ol. Bak bu hafta manyak çeker haftası. Bütün manyakları çekebilirsin kendine, ondan dikkatli ol, tamam mı? Bakkala gidersin, markete gidersin, orada bir tane deli sana sarar, bak dikkat. Kendini koru, tamam mı? Böyle gergin, sinirli hareketlerde falan bulunma. Evet, az bir sıkıntım var ama inşallah geçecek. Hangi sıkıntı diyoruz ki sonsuza kadar kalmış. Buradasın, bak dikkat eder misin? Kafan böyle arkaya dönük. Şurada birisi var, elinde şey içiyor, hani o içiliyor ya. Sigara içiyor bak. Kafasının üzerinde bazı düşünceleri var, tamam mı? Buradasın, elinde bir şey var. Böyle camdan böyle bir şey silkeliyorsun. Hatta buna doğru dönmüşsün, bununla konuşuyorsun gibi görünüyor. Kafanın üzerinde birini düşürüyorsun. İri yapılı bir erkek. O erkeğin elinde sanki böyle iki tane yüzük, birleşmiş yüzükler var. Burada diyor ki sanki bu kişi, <clears throat> bu senin akraban olabilir. Birisinin düğününe bilmem neyine herhalde davet edecek. Bunun için gelmiş. Sanki burada sohbet ediyorsunuz. Yani böyle geçmiş konuları konuşmak, geçmişle ilgili ya işte bu da ne güzel insandı falan filan gibi konuşmalar yapıyorsunuz gibi görünüyor. Çünkü aydınlık. Bak hatta burada görüyor musun? Bir tane böyle bir bayan çıkmış bak. Bak bak. Bak şimdi şurada güzel böyle şey giymiş. Hani böyle eski Türk filmlerinde vardı ya böyle şey ipek şalvar giyiyorlardı ya hani böyle Fatma Girik falan giyerdi, hatırladınız mı? Bak onun gibi sanki böyle bir şalvar giymiş, böyle uçuş uçuş, saçları böyle omuzlarının altına kadar uzun, güzel yüzlü, böyle sanki böyle uçuş uçuş bir elbisesinin şeyi var gibi böyle pelerini. Sanki onunla ilgili ya o çok iyi bir insanmış işte böyle ama genç yaşta kaybettiğiniz birisi olabilir bu. Yani bir yenge olabilir. İşte onun iyilikleri, onun güzellikleriyle ilgili konuşmalar yapıyorsunuz. Ya çok iyi insandı falan gibi. <clears throat> Hemen günümüze gelelim. Burada diyor ki iki kişi, bak görüyorsun değil mi? İki kişi, ortada bir şeyler var. Böyle eğilmişler, onlara bakıyorlar. Hatta böyle karıştırıyorlar. O neyse acaba?
O neyse acaba onu karıştırıyorlar. Orada bir şey bulmaya çalışıyorlar. Bir evrak, bir belge belki de. Hani onu bulacaklar ve orada belki de o imzalanması gereken, işte paylaşılması gereken bir hak, bir mal, bir mülk var. Bununla ilgili böyle arıyorlar dosyaların arasında iki kişi. Buradaki bu hemen bu arka taraftakinin kafasının üzerinde bir saat var. O diyor ki evet her şeyin bir zamanı vakti var. Ben bu zamanı bekliyorum diyor. Arkasında bir mum yanıyor. Demek ki bunun bir dileği var. O dileğinin olması için doğru zamanı bekliyor gibi görünüyor. Hemen önümüzdeki günlerde önünde açılmış aydınlık bir kapı ve gidecek olduğum bir sürü yollarım var. Yani burada yollar, yolculuklar, seyahatler, bir sürü böyle koşturmacalar içerisinde bulacaksın kendini. Bir kere önümüzdeki haftadan itibaren, yani ne zamandan? Pazartesiden itibaren acayip bir enerji, yani böyle bir patlama, bir enerji patlaması yaşayabilirsin. Çok enerjik olacaksın. Ancak böyle nereye koşturacağını şaşacaksın. Ancak dediğim gibi manyaklar her yerde, manyak çeker olma. Tamam çok enerjin falan var ama <clears throat> böyle sakın kimseye sataşma. Vallahi bak mahkemelik falan olursun bu manyaklarla. Bak sonra burada balıklar çıkmış, telefon görüşmeleri var, üzerinde gözler var. Bak göze nazara çok açıksın. Hiçbir şeyini anlatma, her şeyini gizle. Burada dağlar, tepeler gibi sıkıntılarını atlattığın görünüyor. Ev konuları ile ilgili hemen önümüzdeki günlerde evle ilgili elinden biraz para çıkacak gibi görünüyor. Para konularında dikkatli ol. Ne denir? Harcamalarına dikkat et. Aşırıya kaçma. Çünkü sıkıntıya girebilirsin. En azından ne zamana kadar? İşte Haziran ayına kadar biraz dikkatli ol. Yani kendine bir yol planı çiz ve böyle harcamalarına dikkat et. Burada görüyor musun? Bak sanki böyle bu da bir saat gibi. Ancak saatin içinde şeyleri yok. Bak burada bir deniz atı çıkmış, çok güzel. Bir yol çıkmış, güzel bir yola gireceksin. Kalabalık bir ortam var burada ve burada bir köpek. Sadık dostlarınla birlikte yürüyeceğin, sadık dostlarınla güzel bir yol planı çizeceğin, belki bir tatil planlayacaksınız, belki bir böyle ailecek falan bir tatile gideceksiniz. Yalnız burada biri var, bak alnı biraz geniş, böyle sivri burunlu, hani şöyle çenesi böyle geri, alt çenesi diyorum böyle. Hani böyle alt çenesi sanki biraz yokmuş gibi, tamam mı? Biraz böyle burnu havada ya, ukala bir tip bu. Böyle bu bir de arkadaşların içinde böyle ukala bir tip var, tamam mı? Biraz sarışın gibi. Bence sarışın yani, bilemiyorum. Bununla alakalı aslında bunu götürmek istemiyorsunuz. Bunu pek sevmiyorsunuz. Hani böyle ukala mukala ya. Ama bu hani diğerleri de diyecekler ki ya şimdi ayıp olur, nasıl götürmeyelim falan.
Vallahi gelecek gibi görünüyor. Burada hamile biri var. Hamilelik bebek haberleri. Sen hamile kalmak istiyorsan seninle ilgili de olabilir. Kaplumbağayı görüyor musun? Hem bak bir taraftan kaplumbağa, bir taraftan tavşan gibi kulakları var. Burada biri kollarını açmış oynuyor. Bu sen misin? Bir şeylere sevinip oynayabilirsin. Canın mı sıkılıyor? Aç müziği oyna. Ne yapacaksın? Dök kurtlarını. <laughs> Kıştan beridir yeter ya. Bunaldık. Nerede hareket orada bereket, değil mi? Evet. Sonra burada dizlerinin üstüne çökmüş birisi var. Bence dua ediyor bak. Ve kafasının üstünde aydınlıklar var. Diyor ki dua ediyor. Duaları da çok makbul diyor. Duaları, dilekleri makbul. İşte bu insan kimse böyle gerçekten etrafına bak, tertemiz, aydınlık. Bu diyor ki hani böyle bazı şanslı insanlar vardır ya, dilekleri, duaları hemen kabul olur. Rabbi tarafından gerçekten sevilir ve bunu sonuna kadar hisseder. Çok da şanslı olur. İşte bu onlardan biri. <clears throat> Bu kimse kimin hayatındaysa ama buna dikkat edin, yanlış yapmayın. Bunun dışında kaplumbağayı görüyor musun? Bak gidememiş, bir türlü yola çıkamamış. Boynuna bak, boynuna. Boynu uzamış gitmiş. Diyor ki ev konuları ile ilgili. Ne zamandır beklentide olduğun ev konuları ile ilgili gelişmeler olmaya başlıyor. Burada sanki bu tarafa doğru tekme savuran bir kadın. Bak ayağını görüyor musun? Bir kadın bacağı bak. Elinde bir telefon var. Burada bir şeye sinirlenmiş, böyle bir yere tekme savuruyor. Arkasında bir adam var. Muhtemelen her sinirli kadının arkasında bir umursamaz erkek vardır. Bak. <laughs> Ve burada. Evet ve burada bak kuyruğunu görüyor musun? Koca bir balık. Çok güzel büyük bir fırsat. Bir iş fırsatı. Yalnız bu adamın yüzünden bu iş fırsatını kaçırmış olabilirler. Bu buna sinirleniyor galiba. Bir şeyleri tamir edecekler. Kaçırdığın fırsatlar geri gelecek, merak etme. Ufak tefek minik minik yılanlarım var ama sana bir şey yapamayacaklar. Hiç merak etme. Daha çok kısmetlendiğin, şansının arttığı. Bak burada birisiyle el ele tutuşmuşsunuz. Dans ediyorsunuz. Demek ki güzel şeyler olmaya başlayacak hayatında. Şurada bir şey görmüştüm ama şu anda kaçırdım ve yeniden de bulamıyorum yani. Göz var, bak göze nazara dikkat et. Demin de dediğim gibi her şeyini kimseye anlatma. Çünkü çok böyle nazar enerjisi yüksek olacak. Üzerinde gerçekten göze nazara gelebilirsin. Aman diyeyim, dikkat.
Gizli düşmanlarım var. Bak buna da dikkat et. Dostun gibi görünen, senin yanında gibi görünen, ay canım ben hep senin yanındayım, sana destek oluyorum diyen ama öbür tarafa gittiği zaman ama ben bunu hiç sevmiyorum ya mikrobun teki diyen böyle insanlara dikkat et. Evet, bir özgürleşme dönemindesin. Bunların hepsinden kurtulacaksın. Maneviyatın inanılmaz derecede yüksek. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun ama bununla ilgili dikkatli ol. Çünkü diyor ki evet dikkat et, dikkatli ol. Sen bir büyüme döneminin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki bak demek ki işinde, gücünde, paranda, pulunda büyüyeceksin. Burada diyor ki hani burada bu taraflardan fedakarlık edip de bir yerlere gitmek istiyorsan az bir sabret diyor. Gitme diyor. Çünkü senin biraz sorumlulukların artmış diyor. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Sezgilerin inanılmaz derecede güçlü. Ama sen iş konusunda farklı bir yola gitmek istiyorsun benim anladığım kadarıyla. Çok çalışacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Yani böyle hayatına istediğin düzeni oturtmayı başaracaksın. Burada diyor ki kendini güvende hisset. Hayatından gitmiş olan bir insan varsa bununla yeniden bir araya gelme. Şimdi burada verdiğim mücadelelerin artık sonuçlarını görmeye başlayacaksın. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Yaşadığın kaoslu durumlar, kaotik durumlarda ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Birazcık sabredersen diyor ki sana gerçekten güçleneceksin diyor. Evet, gerçekten güçlendiğin bir zamanın içerisine giriyorsun. İş, para, kariyer konularıyla ilgili diyor. Yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ama sen değişime, dönüşüme aç kendini. Öyle çok ben çok gelenekselim, değişim dönüşüm hiç beni ilgilendirmez falan gibi düşünme. Aç kendini değişime, dönüşüme, her şey de ki her şey güzel olacak, inanıyorum de. İnanmak başarmanın yarısıdır değil mi? Bir taraftan da böyle manifeste bakalım. Neden olmasın? Hadi bakalım. Benimle çalışmaya hazır mısın? Gülfidan demiş ki, dur bakalım. Gülfidan demiş ki, oğlum kredi çekti araba almak için, iş kuracak abisiyle diyor. Onlar için hayırlı olacak mı? Evet, onlar için hayırlı olacak. Oğlumun pilav dükkanı var. Devam etsin mi, kapatsın mı demiş. Hayır, kapatmasın, devam etsin. Fethiye Salif demiş ki kızım hamile. Kızım hamile, onun çocuğu kız mı olacak?
Erkek mi olacak, kız olacak diyor. Ben işe girecek miyim demiş. Evet gireceksin. Peki bu yakınlarda mı girecek? Evet yakın zamanda. Ben Esin Çağdaş benimle evlenmeyi düşünüyor mu demiş. Evet düşünüyor. Peki demiş ki biz evlenecek miyiz demiş. Evet evleneceksiniz. 2025'te mi? 2026'da evlenecek diyor. İlhame Zalova demiş ki bu ay mı olacak kredi? Nisan ayında İlhami Zalova Nisan ayında kredisi başvurusu onaylanacak mı? Mayıs ayında kredi başvurusu Mayıs ayında onaylanacak. Ben Fatma ev alabilecek miyim diyor. Evet ev alacaksın. 2025'te mi ev alacak? 2025'te. Peki demiş ki miras parası sorunsuz bir şekilde gelecek mi? Gelecek. Peki bu güzel bir meblağ mı olacak demiş. Evet. Asuman Karakaş demiş ki Gençlik Spor Merkezi'ne usta öğrenci olarak başvuru yaptım. Çalışacak mıyım? Evet çalışacaksın. 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman? Peki ne zaman? Mayıs ayında. Mayıs ayında diyor. Peki hayırlı olacak mı? Evet hayırlı olacak. Büşra'nın eşi Yasin Büşra'yı seviyor mu? Evet seviyor. Peki aldatma var mı? Büşra'nın eşi Yasin Büşra'yı aldatıyor mu? Hayır aldatmıyor. Demiş ki kaynanasıyla hep aynı binada mı yaşayacak? Hayır. Hep aynı binada yaşamayacak. Büşra'nın kaynanasının sağlık durumu iyi mi? Evet iyi. Filizer Eren Çınar demiş ki oğlum hatasını kabul edip benden özür dileyecek mi? Evet dileyecek. Peki ne zaman oğlu hatasını Mayıs ayı gibi diyor hatasını anlayacak diyor. Rena Agayeva ailemle birlikte şehre gitmek kısmet olacak mı? Evet olacak. 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman? Ne zaman ailesiyle birlikte? Haziran Temmuz ayları gibi diyor. Sevda'nın kocası onu seviyor mu? Seviyor. Bir bebeği daha olacak mı? Olacak. 2025'te mi? Evet. Peki ne zaman Sevda'nın bir bebeği daha olacak? Sevda'nın Temmuz, Ağustos gibi bir bebeği daha olacak. Tatil zamanı demek ki. Peki evliliğinde mutlu olacak mı? Olacak. Gülhan'ın beklediği bir para var. Bu ay gelecek mi? Peki Mayıs ayında gelecek mi? Mayıs ayında gelecek. Oya Deniz miras gelecek mi demiş. Evet gelecek. 2025'te mi gelecek? Evet. Peki bu miras ne zaman gelecek? Bu miras Haziran Temmuz gibi gelecek.
Edo Tuncer. Çanakkale'de evim olacak mı? Evet olacak. 2025'te mi? 2026'da olacak. Ben Bilgin oturduğum evi ne zaman satacağım? Bilgin oturduğu evi satacak mı? Peki bu ev 2025'te mi satılacak? Evet. Peki bu ev, Bilgin'in oturduğu ev ne zaman satılacak? Bilgin'in oturduğu ev Temmuz, Ağustos gibi satılacak. Peki demiş ki onun yerine ev alacak mıyım demiş. Evet alacaksın. 2025'te mi alacak? 2026'da alacak diyor yerine evi. Elis demiş ki Elcan Deniz'le mi nişanlanacak? Evet. Düğün 2025'te mi? Hayır. 2026'da mı? 2026'da. Az kaldı. Evet. Ahmet Seyfi Şentürk. Oğullarım cezaevinde, yasa çıkacak mı? Vallahi çıkacak diyor. Peki beraat edecekler mi diyor. Evet edecekler. Peki 2025'te mi? Evet. Peki 2025 hangi ayda olabilir? Göster bize. 2025 Eylül, Ekim, Kasım bu 3 ayı gösteriyor. Meltem Gazel ya da Güzel. Mustafa Başkan yardım yapacak mı bana demiş. Evet yapacak. 2025'te mi? Evet. Mustafa Başkan Meltem Hanım'a ne zaman yardım yapacak? Mustafa Başkan Mayıs Haziran gibi yardım yapacak diyor. Şeyh Muhammed, mahkeme sonucum benim için olumlu olacak mı demiş. Evet olumlu olacak. Cangül'ün nasibinde evlilik var mı demiş. Evet var. 2025'te mi? 2026'da diyor. Emel Gülseven demiş ki üçüncü kişi var mı? Üçüncü kişi yok. Canlar bugünlükte benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zaman ayırdınız. Vaktinizi çaldım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bu arada benim takipçilerim mi azaldı? Bana mı öyle geliyor yani? Şimdi eskiden 2500 falan izlenirken vallahi 700 lira falan düştük. Niye öyle oluyor ben anlamıyorum. Şimdi ben bakıyorum takipçi sayısına, 2 azalıyor, 2 artıyor. 2 azalıyor, 2 artıyor. Ne zamandır böyle? Bu niye böyle ben anlamadım. Çok ilginç. Ha bir de bir arkadaşımız demiş ki fal yorumcusunu yanlış yazmışsınız, birleşik yazmışsınız demiş. O yüzden hani böyle bulamıyoruz sizi falan demiş ama şimdi o nasıl oldu biliyor musun? Biz bu kanalı kurarken fal yorumcusunu ayrı ayrı yazdık. Hani böyle fal yorumcusu diye <laughs> yani yazı yazmayı biliyoruz canım, tamam mı? Fal yorumcusunu ayrı ayrı yazdık ama YouTube bunu kabul etmedi. Biz de ne yapsak hani gizemli fal mı yapalım? İşte ne bileyim Hülya'nın falları mı yapalım falan. Hülya'nın fal evi yapacaktık. Var o kanal. Ondan sonra orada var diye çıktı çünkü.
Gizemli fal yapalım dedik. Onda da o da aslında o da güzel olurdu ama niyeyse benim oğlan kabul etmedi. Çünkü Instagram hesabımız gizemli fal yorumları. Sonra dedik ki ne yapalım? İşte fal yorumcusu olsun, fal yorumluyor, fal yorumcusu olsun. Fal yorumcusunu ayrı ayrı yazdık. Aa, kabul etmedi. Bilmiyorsunuz, o kadar zor, o kadar zor. Hiçbir şey de kabul etmiyor. Ondan sonra fal yorumcusunu birleşik yazınca kabul etti. O yüzden yani o şekilde oldu canlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.